Ayrıldı bu gönül kendinden bile hesap sorma. Haddinden fazla çile bu nasıl dünya? Anlamak mümkün değil aşık olmuş. Bülbül dikenli güle ayrıldı. Bu gönül kendinden bile hesap sorma. Haddinden fazla çile bu nasıl dünya? Anlamak mümkün değil aşık olmuş. Bülbül dikenli güle ayrıldı. Bu gönül kendinden bile hesap sorma. Haddinden fazla çile bu nasıl dünya? Anlamak mümkün değil aşık olmuş. Bülbül dikenli güle ayrıldı. Bu gönül kendinden bile hesap sorma. Haddinden fazla çile bu nasıl dünya? Anlamak mümkün.